Merhaba arkadaşlar, Hobi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyordum çalıştığımdan dolayı arkadaşlar. Videomda belirttiğim gibi bundan sonra her hafta pazartesi günleri saat 5'te Allah'ın izniyle video yayınlayacağım arkadaşlar. Bu konuda bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bugün yapacağımız model arkadaşlar battaniye, Tunus işi battaniye, yelek, örgü modeli. Dilediğiniz renkte, dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İplerim de bebe yününden yaptım arkadaşlar. Dilerseniz modelimize başlayalım. Modelimiz 3 ve katından oluşuyor. Ona göre ayarlarsınız arkadaşlar. Sadece kenarlarında birer tane ilmek fazladan örmüş oluyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım arkadaşlar. Evet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 4, 5, 6, 17. Ben 17 tane zincir çektim arkadaşlar. Bu size göstereceğim model için yeterlidir diye düşünüyorum. Şu ipimizi de buradan kaldıralım. Evet. Buradan hemen yandaki ilmeğe bir ilmek çıkarıyoruz arkadaşlar. 2, hemen yanından birer tane çıkarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen yanlarından birer tane ilmek çıkarıyoruz. Evet, birer tane ilmek çıkardım. Zincirlerim bitti. Şimdi sayıyorum. Bunu bir tane arkadaşlar kenara ayırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane model çıkaracağım. Bir tane tekrardan kenarda fazladan kalmış olacak arkadaşlar.
Şimdi bunu birer tane olarak bu şekilde örüyoruz. Ördüm, bitti. Normal Tunus işi gibi arkadaşlar. İlk sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet, ilk sıramız bu şekilde bitti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İkinci sıramıza geçiyorum. İkinci sıramıza geçmeden önce tığımın üstüne bir tane ilmek aldım. Burada hemen yanında, gördüğünüz üzere hemen yanında bir tane aldım. İki tane aldım. Üç tane. Üç tane yan yana ilmek aldım arkadaşlar. Bu tığımın üzerine aldığım ilmeği bu üç tane ilmeğimin üstünden bu şekilde geçiriyorum. Bakın modelimiz oluşmuş oluyor. Tekrardan hemen bir tane ilmek alıyorum. Hemen yanından bir, hemen onun yanından iki, hemen onun yanından 3 tane ilmek alıyorum arkadaşlar. 3 tane yan yana ilmek alıyorum. Bu tığımın üstüne aldığım fazladan ilmeği bunların üstünden geçirip modelimi oluşturuyorum. Bu şekilde. Aynı şekilde tekrardan tığımın üstüne ilmeğimi alıyorum. Hemen yanından, hemen onun yanından bir tane daha, 3 tane ilmek çıkarıyorum yan yana. Bu şekilde gösterirsem daha iyi olur. Telefondan çektiğim için arkadaşlar pek sağlıklı gözükmüyor olabilir. Hemen bu ilmeğimi üstünden, şu 3 tane ilmeğimin üstünden geçirip modelimi oluşturuyorum arkadaşlar.
İlmeğimi, ipimi aldım. 1 2 3. Bu model hem çok basit arkadaşlar, çok güzel ilerleyen bir model. Hemen bakın. İlmeğimi çıkardım. 1 2, pardon, ip atmamışım üstüne arkadaşlar. İp atmadan da olmaz. İlmeğimi aldım. 1 2 3. 3 tane ilmeğimi çıkardım. Bu taktığım ilmeğimi üçünün üstünden geçirdim. Son kenardaki ilmeğimi aldım. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunları normal tunus gibi örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir eksiltme, artırma yapmadan birer birer bu şekilde örüyoruz. Evet. İlk sıramız bitti arkadaşlar. İkinci sıramız yine aynı şekilde, burada zaten ilk ilmeğimiz gözüküyor. Duruyor. Buradan bir tane ilmek alıyorum. Burada hemen zaten 3 tane artık belirlendiği için şu 3 tane ilmeğimi tek tek alıyorum arkadaşlar. 1 2 3. 3 tane ilmeğimi aldım. Bakın zaten buradan hemen belli oluyor. Buradan tığıma attığım ilmeğimi bu 3 ilmeğimin üstünden geçiriyorum. Bakın. Tekrardan bir tane ilmek alıyorum. 1 2 3. 3 tane ilmeğimi çıkarıp bu attığım ilmeği 3 ilmeğin üstünden geçiriyorum.
İlmeğimi aldım. 1 2 3 ilmeği geçirdim. Aldım ilmeğimi. 2 3. Bu ilmeğimi üstünden hemen aldım. Bir ilmek aldım. 1 2 3. Videonun fazla uzamasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü basit bir model. Basit bir model olduğu için de o kadar uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, burada hemen tek tek birer tane almak üzere örgümü örüyorum. Hakikaten alıştığınız zaman, elinizin alıştığı zaman çok basit bir model, gösterişli bir model arkadaşlar. Onun için bak bu şekilde örgümüz bu şekilde devam ediyor. Ben büyük bir parçada yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben büyük bir parçada sizler daha net görmeniz için büyük bir parçada yaptım. Döndüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem çok basit hem çok gösterişli. Harika bir model. Bu şekilde gösterdiğiniz zaman daha net gözükmüş oluyor. Yelek yaparsanız bir gün bile sürmeden bir yeleği bitirmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden destekleyenler için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Eminim bu modeli çok beğenip yapacaksınız. Başka bir modelde, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.